Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört serisinde kalmıştık. Üçüncü bölümündeyiz Red Bull serisinin. Şu sesi birazcık kısayım ya. Burada kalmıştık arkadaşlar en son. Hatırlarsanız bir dakika şu kulaklığı bir düzelteyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Bir dakika yarram, ben buraya girmek istemiyorum lan. Çık çık. Ya Rabbi ya Resulallah, şuraya gir. Oğlum ben burada kalmış. Heh, yirminci bölümde kalmıştık. Şimdi yirminci bölümde devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar Red Bull serisi izleniyor. Yani yalan yok şimdi. Ben Red Bull serisi izleniyor diye atıyorum. Şimdi ananı sikmeye geleceğim. Bekle. Ölür müsün kardeşim benim? Geberir misin kardeşim benim? Sonunda amına koyayım ya. Ha bir de biz daha buraya çıkacağız değil mi? Ya sabır amına koyayım ya sabır ya. Zıpla. Heh şöyle ya. Heh şöyle kardeşim ya. Bana böyle gel ya. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu videodan haberdar olursunuz. Hayır hayır hayır, ben bota yapmayacağım. Hayır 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 ya. Hayır ya. Sağlık olsun arkadaşlar. Şu ibneyi bir öldürelim. Gel buraya Bremen. Bremen gelir misin? Bremen, Bremen, Bremen. Ay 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 ay. Arkadaşlar size bir kötü haberim var. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Söylüyorum. Arkadaşlar yirmi like olursa <laughs> söylüyorum. TikTok canlı yayını var ya arkadaşlar böyle. Söyleyeyim mi arkadaşlar? Söylesen artık yarram dediğinizi duyar gibiyim. Hadi be, olmadı. Söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar izlenmeler acayip şekilde düştü yani bu düşüşler düşüş değil amına koyayım ya. Sen ölecek misin kanka? Bak bak nasıl öldüreceğim arkadaşlar, izleyin. Hiç canımı kaybetmeyeceğim. Baba proyuz diyoruz, anlamıyorsunuz ki. Kapat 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 kapat. Yani arkadaşlar abonelerimiz düştü. İzlenmelerimiz düştü. Bir dakika bro. Bro sana geleceğim ben. Sana bir geleceğim. Sana geleceğim. Sana geleceğim dedim değil mi lan ben? Oğlum ibne ninja harbiden ya. Geber. A G elli altıdan kaçamazsın. Ha şu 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 şu. Ananı sikim, o neydi lan öyle?
Kanka şimdi bunu buradan sokacağız. Tamam, sok bunu. Sok bunu. Uç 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 uç. Tamam, uçtum. Bak burada testere var. Biz buradan nasıl geçelim baba? Bizim burada nasıl geçmemizi bekliyorsunuz? Ananı sikim, aç. Oy. Son anda yırttım. Kaç baba. Abi. Abi ben orospu. <laughs> Oğlum ya. Oğlum ne güzel ilerliyorduk ya. Ya İbnenin oğlu. Ananı sikim. Az da ölüyordum ha. Ya sikeceğim şimdi. Üstte de CapCut reklamını veriyor ya. Bildirimleri kapatacağım en sonunda amına koyayım var ya. Arkadaşlar bu arada e, A G elli altı kanalı bir yıla yakın abone sayısına ulaştı. Ay abone sayısı ne amına koyayım, kafamı sikeceğim şimdi ya. Vallahi billahi ya. Arkadaşlar A G elli altı kanalı bir yaşında diyelim. Yani bir yaşına dolduracak. Az kaldı. Bir yaşına özel de video gelecek. Merak etmeyin. Ya İbnenin evladı ne çok ses çıkarıyorsun ya. Kulağımı siktin. Çık buradan, çık. Hı. Öyle işte arkadaşlar yani. Bir yıldır biz bu kanalı açmışız ama ama görüyorsunuz ki daha altmışlarda aboneyiz. Ben dedim ki altmış abone ne amına koyayım ya. Bir yıldır emek ver, tamam mı? altmış abone. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani ben en az bin abone olmuştum ya. En az bin, bin, bin. Bir yıldır kurduğum kanal. Arkadaşlar bir ara hızlı ilerliyorduk. Benim hatamdı yani, şimdi kabul edelim. Benim hatamdı. Çünkü ben üç dört ay video çekmedim. Ondan sonra kanal zaten unutuldu. O yüzden arkadaşlar, yoksa yani kim sikler üçgenin iç açılarının toplamını. Çık buradan. Çık buradan. Arkadaşlar bu oyun aslında çok güzel. Nedenini söyleyeyim. Rahatlatıcı bir oyun. Yani rahatlatıcı derken arkadaşlar şöyle yani engelleri aşıyorsunuz. Güzel güzel geçiyorsunuz. Taktik maktik strateji. Sevdim oyunu. Reklamı severiz. Reklamı severiz ama bir daha girmesi iyi olur. Ananın amını sikim, bunlar ne oğlum? Ben buraya girmem. Ben buraya girersem beni toplu tecavüze uğratır. Çık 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 çık. Çık, çalıştır lan hepsini, hepsini ver. Ananı sikeyim, hepsini öldürdü. Geri kapatamıyor muyuz? Geri kapatmaya geldim. Aa, ben oradan nasıl geçeceğim amına koyayım ya. Üf. Benim oradan nasıl geçmemi bekliyorsunuz? Ananı sikeyim. Neyse geçtik. Geçtik.
Baba Piro yine yapıyor yapacağını. Uç. Güzel güzel, bu bölümlere de geçiyoruz. Is, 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 çık çık. A, a. Aç, helal olsun dayımın oğlu, şimdi seni öldürmeye geliyorum. Ya hak, ananı sikim. Abi ben şaka yapmıştım. Abi ne şakası amına koyayım, ne şakası. Ha, burayı zaten açmışız. Lan kapanmayın lan ibnenin evlatları. Hop. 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 Balacık. Hop balacık. Oğlum ne güzel geçiyorum lan. Nazar diyecek dur şimdi amına koyayım. He, ben burayı izlemiştim arkadaşlar. Çok kolay, çok kolay. İzleyin. Beni izleyin bro. Bro beni izler misiniz? Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit. Bu kadar basit. Reklam mı girecek? Girmedi. Güzel. Çok iyisin. Ah be, atlasaydım. Atladım. La hak. E nereye uçacağız amına koyayım he? Senden de ben buraya uçayım. Oğlum çok güzelmiş lan bölümler. Şimdi ben buranın amacını biliyorum. Bekle, şu ipne gelsin. İpne gel. İpne. İpne. Dur, şık şık. İpne. İpne gelmiyor arkadaşlar. Biz de burada... Aa geldi. Orospu çocuğu geldi. Hemen altına geçelim. Zıpla bakalım. Zıpla bakalım küçük kurbağa. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Beyin bedava. Tabi bu orospu çocuklarında yok. Arkadaşlar şu Mobizen uygulaması güzel, iyi, hoş da. Sileyim mi, ne yapayım ya? Ya Mobizen uygulaması işte kayıt yaptığım uygulama. Da şu sesler anasını sikeceğim. Ay. Aga ben silemiştim ama. Aga aga hayır aga. Aga aga benim gerizekalılığım. Şuraya geç. Zıpla. Oo, siktir gider misin kardeşim? Eyvallah Brahman. Aa, iki orospu çocuğu beni sıkıştırdı. Hayır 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 hayır. Hayır. Yapamazsınız. Yapamazsınız. <laughs> Yapamazsınız. Kaç baba buradan. Oha amına evde. Oy gördünüz mü arkadaşlar, hareketi kesin. Oha yine yine yırttım. Pat. Şimdi bunun arkadaşı gelecek arkadaşlar, üstüme atlayacak. Bak bak ne dedim? Bak ne dedim? Geldi geldi. Amın evladı geldi. Gel buraya. Gel amanı siktiğim. Çık şuradan çık.
Aa, şimdi mantıken ha, buradan yuva çıkartıyor. Nerede bu it? Sen beni mi? Sen bana mı vurdun? Senin ben ananı sikerim bak, bir daha bana vurursan. Öyle bir şey yapma. Bir dakika, biz ne yapacağız şimdi? Bunları niye koymuşlar? Ya ya sabır amına koyayım, ya sabır, bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika nefes alalım. Uf, bak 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 bak, bildirimler geliyor bana ya. İstesem böyle geçerim. Reklam girecek mi? Tabii ki de girecek. Şu reklamlardan bıktım amına. Bir videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. yirmi altıncı bölüme kadar gelmişiz. Güzel like sayısı gelirse hemen bugün, bak bugün, hatta bugün diğer bölümü gelir. Bugün kusura bakmayın, sizi eğlendiremedim çünkü yorgunum, hastayım. Amınıza da basayım.